Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar ayıcık oyunu oynayacağız ablamla beraber arkadaşlar. Ablam yanımda.
Evet arkadaşlar, e, şimdi nasıl birlikte olacağımızı bilmiyorsanız hemen göstereyim. Şimdi e,
Arkadaşlar siz bir yerde doğuyorsunuz.
tamam işte etrafa bakın.
Tamam. Orada etrafa bakın.
Şu arkadaşlar ortada bir yerde oluyorsunuz işte.
Evet.
E, şurada etrafa bakın, böyle bir
Burayı göreceksiniz. Böyle bir yer göreceksiniz. Hemen buraya gidin.
B'ye basın.
B'ye basın.
Evet arkadaşlar, burada bir kişi parti oluşturacak. Öbür kişi de partiye katıl diyecek. Orada şimdi partiyi oluşturan kişi de bir kod olacak, davet kodu diye.
Evet, numaraları var.
Hatta sen orayı aç göster. Bekle.
Ee, bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle köşede kod olacak. Bir dakika. Evet, burada bir kod var. Bu kodu partiye katıl diyen kişi girecek.
Evet, ona gireceksiniz.
Evet ne?
doksan yedi altmış üç.
Tamam. Evet arkadaşlar, şu an geleceğim.
Ablam geldi arkadaşlar bu.
Geldim. Uçarak geliyorum.
Şimdi haz hazıra basalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada e, daha fazla gelmesini istiyorsanız abone olup like atın, anlayalım yani arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yorumlara yazın.
Evet, yaz. Şimdi ablam beni takip etsin ilk olarak.
Kostüm giymek istiyorum.
Gel gel.
Oğlum geliyor, adam geliyor.
Evet, bir tane adam geliyor. Tamam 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 tamam. Şimdi kostüm giyebiliyoruz ama ben giymeyeceğim.
Benim hiçbir şeyim yok arkadaşlar.
Arkadaşlar benim de yok. Şimdi sen beni takip et, gel. Kaplumbağa köyüne gidiyoruz. Her şey arkadaşlar Kaplumbağa köyünde. Gel be.
Geliyorum. Hı.
Git. Arkadaşlar Kaplumbağa köyüne gitmezseniz hiçbir şey öğrenemezsiniz valla.
O kadar. O kadar mı?
Yani çok önemli.
Hadi yeni bir portal bulalım. Arkadaşlar bu arada çok güzel bir şey bulmuştuk biz hemen. Benim beynim sayesinde çok zor bir yapboz da bulduğumuz için ben çok zekiyimdir.
Arkadaşlar şimdi ablam beni hemen takip etsin. B'ye tıklayalım.
Sana ne ya?
Açıyorum. Gel. Hemen buraya gel. Ee, çok lazım bura. Bir seni yolda tokatlayabilir.
Geldim.
Şimdi arkadaşlar böyle geliyoruz. Şimdi burayı yapmadan olmuyor. Şimdi buraya dikkatlice geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, şurada canımı alayım hemen.
Canımızı azaltmadan. Ben de aldım.
Ben canımı azalttım tabii ki de. Arkadaşlar burası bizim korkulu rüyamız. Çok zordu burası. Ya ben altınları alacağım diye galiba.
<laughs> Canını azaltmıştı.
Evet aldım arkadaşlar, canım gene azaldı.
Arkadaşlar geliyor tavşan. Tavşan geliyor. Tamam.
Arkadaşlar altta bir tane can var, onu almak için gittim.
Şaplak attım. Tam burada bir tane cam var.
Geliyorum, bekle.
Arkadaşlar ben buradakileri alayım. Tamam.
Tamam geliyorum.
Burada bir tane cam var istiyorsan.
Neredesin?
Azıcık ilerle, tamam hadi gel.
Heh, geldim.
Buradan atla.
Of.
Allah.
Take down.
Ah, ara sokmaya gidiyor beni.
Ah, soktu soktu, kaç kaç.
Sokmaya geliyor. Arkadaşlar kaçın.
Abi kaç.
Arkadaşlar birazdan boss'la boğuşacağız. Ama şu an değil. Şu an azıcık can alalım. Şöyle tamam.
Arıyı dövdüm. Bir dakika, bana da can var. Ha. Orada varmış.
Orada var. Alabilirsin. İstediğin kadar hem de. Hop hop hop. Arkadaşlar ben arıyı bayılttım.
İstediğim kadar derken istediğim kadar alamıyorum.
Arkadaşlar şimdi burada sadece e, şey gerekli. Sen gereklisin.
Ha burada ben mi duracağım?
E bak hayır öyle değil. Sen bu neyse sen orada bekle tamam mı?
Ben buradaki parkuru yapacağım arkadaşlar.
Hangi parkuru?
Ha bu arada bunu yapmanın kolay bir yolunu buldum ben. Şimdi gel. İnşallah. Oğlum bariyeri nasıl, onu nasıl aldın?
<laughs> Geliyorum bir saniye.
Gel buraya koyarsın. Oha!
Sen onu bir indirsene şuraya bir gel.
Koy şuraya.
Geç bir.
O indirilmiş zaten bende.
Ha tamam bir saniye. Dur. Sakın.
Bak sende şey ama. Bende seninki gibi değil. Heh ne oluyor? Tamam tamam oluyor. Bekle.
Tamam bir saniye.
Alayım ben. Evet, alıyorum bir dur.
Dur dur. Hayır alma alma alma. Yok sen, ben gidiyorum.
Oğlum benim elimde. Tamam ben buradayım.
Sen tamam.
Ben buradayım. Bırak. Tamam. Tamam hadi git.
Ben alıyorum. Tamam arkadaşlar.
Oğlum ben de dururdum orada.
Arkadaşlar kötü haber. Reklam gelecek. Ha.
Evet.
Evet arkadaşlar e, şimdi tekrardan geldim reklam izleyeceğim için. Şimdi e, geri beni takip et.
Salıncakla sallanıyorum.
Bir tane daha birisi kurtaracağız.
Oha oraya nasıl gittin?
Gel.
Ana geldi. Of.
Bu kızı kurtaracağız.
Sen burayı kurtarıyordun bir ara.
Arkadaşlar ya.
İstemiyorum ben reklam.
Arkadaşlar reklam gelmez bu sefer.
Arkadaşlar şurada dağ tepe var, oraya çıkamadım ha.
Hayır gel ge, geçme oraya.
Aa dağ tepe dağ tepe ama çıkamıyorum.
Oraya gidilmiyor çünkü orası dünyanın dışı.
Aa, aa suya düştüm. Neyse.
Gel. Ben bir aşağı bakacağım.
Ye buradan şelaleyle inmek çok iyidir bu arada. Oha uçtum ya ama keyfini çıkaramadım.
Şelaleyle ineceğiz. Tamam.
Arkadaşlar ben daha çok iniyorum, burada suda yüzeceğim de.
Şimdi hop hop. Ee, şimdi gel. Bir kişi daha.
Arkadaşlar ben yüzüyorum. Ay balıklar var, geri çıkacağım. Çok kötüler.
Gel hadi gel.
Balıklar var Melike ka sus ya.
Aa, ne yaptın ya?
Ya suda yüzmek istemiştim.
Tamam. Sen buraya kadar gelirsin değil mi?
Orası neresi? Oha oradan orası neresi? Aa, ben buradayım.
Hı. Orada mısın? Tamam. Ee, sen oradan arkadaşlar ben ablamı bekliyorum. beş dakika oldu bile.
Neredesin? Bir dakika sen de kendimi görüyorum. Ana ben de burada seni gördüm. Evet arkadaşlar.
Hadi gel.
A- arkadaşlar şu an izliyor musunuz? Durmamış değil mi? Video.
Yok, hala izliyorlar.
Sen nereden biliyorsun?
Görüyorum çünkü. Umarım iz- izliyorsun.
Arkadaşlar altta biri var. Bir şey var altta, mor bir şey. Ana kaplumbağaymış.
Ha işte o kaplumbağa.
Dayak yiyeceğim galiba.
Da...
<gasps> Düşüyorum düşüyorum. Ha, düşüyorum. Dur bir dakika. Ha. Bekle ben gelemedim ya. Benim için çok zor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu senin taktiğindi.
Ben çok iyi değilim bu oyunda.
Hani taktiğinle şey yapmıştık ya.
Aa, düştüm ya. Kaplumbağa beni dövüyor. Gel lan buraya. Dayak yedin öldün gittin al bu kadar.
Hani nerede?
Dayak yedin.
Neredesin? Aha!
Can almaya çalışıyorum. Can yok.
Gel yukarı, buradan alırsın.
Ya bana yardım et azıcık ya. Ben gelemiyorum oraya.
Gel. Ee, versene bir telefonu.
Hayır.
Ee, dikkatlice.
Son anlarda bak düşüyorum.
Bak hani sen bak bir versene. Taktiğini biliyorum ben onun.
Dur dur.
Şimdi o evin kaf kafasına çıkıyorsun.
Kafasına mı?
Bak bu evin e, yani e, çatısına çıkıyorsun.
Tamam tamam ay ay.
Bak şimdi şu gri yere atlıyorsun.
Evet. Ha.
Az grili yere atlıyorsun.
Evet düştüm.
Ben sana arkadaşlar ben ablama yapayım mı acaba ya?
Yok yok çıktım grili yere.
Ha tamam.
Arkadaşlar çıktım grili yere, şu an maviliye atladım.
Şimdi dikkatlice, çok dikkatlice. Düşme.
Aa! Ha, ha.
Düşmedi değil mi?
Düştüm.
Aha. Şimdi bak ben yapayım.
Zaten can yok.
Yok burada cam var. Arkadaşlar biz ablamı bekleyeceğiz iki saat.
Arkadaşlar bekleyin hemen.
Arkadaşlar biz ablamı bekliyoruz. Tamam arkadaşlar ben de o zaman kadar bunu yapayım. Hop. Hop. Tamam arkadaşlar şimdi top burada sıkıştı.
Evet arkadaşlar çok yaklaştım.
Şimdi ne yapıyorduk?
Arkadaşlar geldim geldim.
Ne yapıyorduk burada?
Ben yaparım. Bir çekil.
Tamam al sen yap.
Tamam.
Şimdi ne istiyorsun?
Ne yaptın? Aç şunu bir.
Allah.
Ya basma o tuşa gitsin ya. Dur bir.
Bak şimdi nasıl olacak?
Gel.
Böyle mi? Tamam evet.
Maviyi kapatıyoruz hemen şuradan. Kırmızıyı açsana.
He tamam.
Arkadaşlar bu da hiçbir şey yapamıyor var ya.
He.
Maviyi kapatıyorsunuz burada. Arkadaşlar yanlış yaptık biz.
Evet ya.
Ben ne yapmıştım en baştan arkadaşlar? Şimdi hemen açıyoruz. Şurayı da aç. Aç mavi de.
Arkadaşlar iyi ki burayı videoya çekiyoruz. Unutursak bu videoyu izleriz. Aç oraya.
Maviyi kapat. Kırmızıyı açsana. Ne yaptın? Ya sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar sonra da yapamadık diyor. Git ya aç. Getir.
Sen şey yap.
Ben birbirimizi karıştırıyorum zaten.
Tamam.
Kapat maviyi, kapat. Bak o arada karıyor. Heh, aldım.
Tamam aldım.
Tamam, bende reklam yok o zaman.
Ben aldım. Ee, arkadaşlar şimdi geldik.
Aç onu reklam. Arkadaşlar uçtum.
Ee, kurtardık.
Geri yere yapıştım.
Azıcık para alalım şuradan. Yok ya da almayalım.
Arkadaşlar ben buraya geldim. Burada para istiyorum ben.
Şimdi geri aşağı atlıyorsun.
Arkadaşlar ben burada para alıyorum.
Ya. Aa evet doğru. Orada insan kurtarıyoruz.
Ha öyle mi?
Kurtarmamız gerekiyordu.
Öyle miymiş?
Ben niye unuttum? Arkadaşlar hemen geliyorum.
Ben bu öyle miydi? Öyle miymiş? Tamam evet arkadaşlar ben en üstteyim şu an. Ana düşeceğim. Nerede? Ana adamı gördüm. Bu kim? Bu senin çok çirkin dediğin şey değil mi? Evet gerçekten çok çirkin. Ben nasıl alacağım? Bunu nasıl kurtarmayı düşünüyorum?
Şimdi ben biliyorum nasıl kurtarı, kurtarıldığını ama yapamıyorum.
Nasıl?
Burada oraya atlayacağız bak.
Nasıl yani?
Bak şimdi biz böyle atlayalım.
Neredesin sen? Neredesin sen?
Hemen bak buradayım.
Yoksun. Ha ha gördüm gördüm.
Hani bak şimdi nasıl olduğunu ben biliyorum.
Evet ne yapıyoruz? E tamam oraya ben çıkarım.
Tamam ben biz buraya bir çıkalım.
Deneyeceğim. Deneyeceğim.
İlk olarak bir çıkalım.
Evet arkadaşlar ben çık.
Arkadaşlar Arkadaş, arkadaşlar diğerini bekliyoruz. Arkadaşlar bakın böyle olacak. Arkadaşlar nasıl çıkacağız oraya? Tamam ben çıktım. Tamam güzel oldu.
Ya ben gene düştüm ya. Üf.
Tamam ben bir tane parayı alabildim sadece. Ha galiba nasıl olduğunu biliyorum.
Anahtar. Bak buradan atlayacaksın.
Ben nasıl olduğunu biliyorum. Hayır.
<gasps> Yanlışlıkla B tuşuna basmışım arkadaşlar.
Aa aldım.
Ne yaptın da aldın?
Aldım. <laughs>
Senin burada ne işin var?
Ben de aldım yani. O yüzden geldim.
Atladın mı buraya? Mesela benim karakterim neden bana bakıyor?
Şimdi benim arkadaşlar kötülük bende ve
Arkadaşlar çarptım ben de adamı galiba bir şeye, bir şeye, bir şey.
arkadaşlar.
Neyse ne oldu sana?
Arkadaşlar bu sefer de reklam çıkmadı.
<gasps> Senin de mi sırtında benimkinden var?
Evet. Herkes de öyle. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar yeniden yapıyoruz şimdi. B'ye tıklayalım.
doksan dört, doksan dokuz kırk bir üç.
Partiye katıl.
doksan dokuz kırk bir üç.
Ee, e, doksan dokuz kırk bir üç. Tamam. Geliyorum. Tamam geldim, hazırım. Hemen başlayalım.
Arkadaşlar bende Kar Vadisi açılmış.
Bende de açık ama neresi olduğu, nasıl gidildiğini bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Bana öğret yolunu, tamam mı?
Deseydin önceden giderdik zaten.
Hadi. Beni ba
Bak orada.
Aa!
Bak. Arkadaşlar ne?
Tam geliyor. Bir saniye arka.
Anahtara bak. Biz nasıl şimdi ne yapacağız biz?
Şimdi galiba nasıl olduğunu anladım. İlk olarak bir eve girelim.
Ev mi var orada? Bir dakika geliyorum.
Evet.
Ya bu ne boş bir vadi böyle. Ne kadar boş bir yer.
Azıcık kendimi yakalım.
Bu ne lan? Bir dakika ya. O ateşten alabilir miyiz acaba?
B'ye tıklayayım. Yok, alamıyoruz.
Almamız gerekiyor da. Neyse çıkın alma, çıkalım evden. Hiç şey yapamıyoruz zaten.
Çıkalım be.
Ekranımız da dönmüyorsa.
Evet dönmüyor ama bir saniye.
Bir de arkadaşlar burada bir delik var.
Arkadaşlar. A gel gel.
Su var.
<gasps> Top falan var. Gel gel.
Arkadaşlar bu soğuk havada suyun... Oha arkama bak. Arkama bak.
Ar- arkadaşlar.
Arkadaşlar. Burası neresi lan?
Burası neresi?
Bir dakika. Bu bizim köyümüz.
Bu bizim köyümüzde.
Bir dakika lan. Biz, bu kar vadisi açılmadan keşke buraya gelseymişiz ha.
La. Arkadaşlar sandık var bu arada burada.
Hani sandık?
Bak.
Reklama girdim. İf Ana bana ifade açtı.
Arkadaşlar pardon. Aa çiçek verdi. Bana çiçek verdi ifade olarak.
Bakayım. Da nerede? Ana bak evet yazdım sana.
Ha, nerede?
Ana evet yazdım.
Evet.
Bunu yap.
Bir saniye gel bir.
Gel beni takip et. Buradan bir çıkalım arkadaşlar.
<gasps> Buraya gidelim.
Neresi orası? Hayır dur. Kar Vadisi'nin diğer ucu burada demek ki.
Evet.
Ya biz neden önceden burayı hiç akıl edemedik? Bu arada sudan arkadan çıkardığım yeri.
Bir saniye Kar Vadisi'ne gidelim hadi.
Kar Vadisi zaten burası.
Bak burası. Buraya gidelim. Böyle bir portal var.
Geliyorum. O portal mı? Ana. Ha Kar Vadisi'ne oradan mı gidiliyor? Gel gel ya.
Hemen gidelim be.
Ben burası sanıyorum Kar Vadisi'ni. Arkadaşlar testerenin orada ne işi var? Bir dakika. Havada adam suratı vardı galiba.
Bak! Arkadaşlar burada bir sürü adam kurtarabiliyoruz.
Of arala. Aa, penguenler var.
Arkadaşlar penguenli evine girelim.
Üç kişilik açılan bir yer var.
Evet üç, üç kişi kurtaracağız yani. Üç kişi. <gasps> Penguen.
Ha, üç kişi lazım sanıyorum. Bakın.
Ben de öyle sanıyordum. Sen neredesin?
Arkadaşlar burada zehirli bir penguen var.
Hani?
Kaç.
Sen beni takip et. Sen bak buraya çıkalım tamam mı? Bak buraya çıkalım. Arkadaşlar biz buraya tırmanalım. Kar Vadisi'nde sade...
Ne yapıyorsun sen diyecektim. Geyikmiş lan. Sen sandım arkamda zehirli korkunç geyik varmış.
Gelsene, neredesin sen?
Bir dakika. Arkadaşlar yere ne oluyor?
Gelsene bir benim yanıma başlandı.
Sen neredesin? Burada adam var.
Ben başladığım...
Birileri karın altından bir şeyler oluyor oğlum. Bir şey bana, bana vuruyor vuruyor. Öleceğim öleceğim.
Sen geri doğduğumuz yere git.
Altın bana can can.
Aa merhaba. Can gel orada.
Oğlum penguen var.
Lan nerede? Ha bak burada burada. Gel benim oraya. Tamam alabilirsin. Şimdi gel beni.
Oğlum öyle bir daldı ki bana.
Beni takip et. Arkadaşlar ablam beni takip etsin. Hasar yemez, ben yerim.
Neredesin? Ha?
Allah düştüm. Sakın düşmesen.
Ben yukarı uçmuşum. Evet arkadaşlar ben diğer tırmanma merdivenine geçtim.
Tam bu sarı. Ben de.
Evet en üstte. Ama cam var burada. Canı ben alayım. Heh, canlarım dur.
Tam sana al. Tamam arkadaşlar.
Melike. Yardım et. Bunlar bana çok kötü dalıyor.
Aa, penguen saldırısı. <laughs> Penguen.
Ben bunlardan kurtulamıyorum arkadaş.
Aa gel, arı geliyor.
<gasps> Kar topu üstüme yuvarlandı.
Arkadaşlar burada bir tane kutup birisi var.
Arkadaşlar kar topu üstüme yuvarlandı.
Aa geyik geliyor bana saldırmaya.
Bir dakika ya, burada ip falan var. Bu ne? B'ye bastım, ne oldu?
Bak şimdi bunu kurtaracağız. Hadi.
Hayır, B'ye basınca ne oluyor? Bir dakika, bu açılıyor. Teleferik mi o? <laughs> Dur bineriz bir dakika, bineriz bir dakika.
Teleferik. Senin gitmen gerekiyor. Bir git.
Çok tatlı.
Bu, bunu kurtarabiliriz.
Avatarı çok güzel.
Sen git. Ben sen
Bekle. Hayır ama benim şeyimi açman gerek. Dur bekle.
neyini?
Benim şeyimi bekle, ben bineceğim. Dur dur. Ben aa, gelince dur dur. Dur dur tamam. Götür beni. Ana gidiyorum.
Aa.
Çok eğlenceli.
Bak şimdi git.
<gasps> Melike, Melike.
Geyiklerle <laughs> Aa, orada cam var, gördün mü?
<laughs> Ya canı boş ver, ben geyiklerle boş ya boş boş yolladı.
Tamam geliyorum.
<laughs> Arkadaşlar boş boş yolladı beni.
Tamam arkadaşlar ben ben de boş boş geldim.
Ben burada öleceğim. Tekrardan tırmanalım. Şurada bir tırmanma yeri var. Hemen buradan tırmanalım arkadaşlar.
Vallahi ya, oradan tırmanalım. Bir saniye buradan.
Bir dakika, o neydi lan?
Lan bu ne? Arkadaşlar farklı farklı. <gasps> Ben buraya geldim.
Ben de ben de.
Gel gel. Gel buraya halledelim.
Oğlum bu kim? Anahtarı almadık daha.
Şimdi nasıl?
Bu kim? Adam da çok... Bir dakika lan. Bunun, bunun maskesini, maskesini gördün mü sen bunun?
Gel gel. Oh, anahtarını gördüm.
Maskesini gördün mü peki adamın? Adamın maskesi çok komik bu arada. Koş.
Geliyorum. Anahtarını buldum.
Bunu, bunu çiçek emojisini buldum.
Arkadaşlar ben bir tane şeyin anahtarını buldum. Ee, çantam taşıyor şu an.
<laughs>
Bir saniye şu adamı verelim bir.
Arkadaşlar bu adamın maskesine bak, maskesine bak.
Lan arkadaşlar. He be.
Maskesine bak, maskesine.
Aa! Evet arkadaşlar bir kişiyi daha kurtardık. İlk kişimizi kurtarmış olduk.
Arkadaşlar ben de kaydedeceğim.
Arkadaşlar öldüm. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de kaydediyorum. Sessiz bir şekilde. Düştüm. Bir dakika, daha yükseği var buranın.
Arkadaşlar biz eski çıktığımız yere çıkalım mı? Oraya çıkmaya gidiyorum ben.
Bir saniye hadi gel çıkalım.
Burada geyikler var ama.
Ben... Aha burada cam var. Onu <gasps> Gizli bir yer. Gizli bir yer buldum.
Arkadaşlar düşüyorum.
Arkadaşlar burası ne?
Arkadaşlar dayak yiyeceğim.
Arkadaşlar burası nasıl açılıyor? Biz buraya geri geliriz.
Arkadaşlar teleferikle gideceğim ben.
Geliyorum. Hadi gel gidelim teleferikle.
Gel birlikte şunları bir gebertelim önce. Canım öleceğim ben.
Teleferikler nerede? Geliyorum.
İkisi de buradaydı. İkisi de ölmüş mü? Yok ya bunlar ne? Ölmüyorlar. Ölmüyorlar Melike bunlar. Daha şuna vur vur ben öleceğim.
Gelmeye çalışıyorum.
Gel. Ne yaptınız?
Şimdi yukarıdan birisi hareket.
Teleferiği kim hareket ettiriyor oradan? Ha, direkten hareket ediyor. Hiç durdurmamışız ki biz. Gel gel aynı anda binelim. Dur dur ya.
Hadi.
Ha, tamam.
İkimiz de binmemiz gerekiyor.
Oğlum ne yaptın? Ha.
<laughs> Sen bunu vurdun.
Buradayız.
Çap. Şimdi bu ay
Ah, uç uç uç. Top, topa ne oldu?
karşı takıma karşı yere gidiyoruz. Orada anahtar gördüm ben. Bak burada hemen.
Canı bana ver.
Al sen al. Benim canım full.
Anahtarı gördüm. Bu ne oğlum? Arkamızdan bir anda gel lan buraya.
Ah. Allah kaç. Ben gittim.
Oo, aa, ben uçtum gidiyorum.
Farklı bir. Ben atladım arkadaşlar. Şimdi be, sen beni takip et. Bu parkuru yapacağız. Oo, bunu yapalım. Biz bunu yaparız ya.
<gasps> Arkadaşlar ölmek üzereyim.
Ben, ben de.
Öldüm.
Ben de öldüm.
yirmi dokuz saniye.
Evet arkadaşlar geri aynı canımla başlıyoruz.
Arkadaşlar ben de kaydediyorum buraları.
Arkadaşlar burada hem de geri geliriz. Tamam ben geçtim parkuru. Hadi gel.
Ben de geldim.
Şimdi dur dur dur. Bu tarafa gidelim.
Şu arkaya gidelim. Buraya yürüyerek de gelebilir. Orada cam mı vardı? Canı bana ver. Dur bekle. Aldım.
Arkadaşlar lan biz boşuna mı yaptık?
Galiba. Karşıda cam var.
Buradan buraya geri geldik.
Arkadaşlar geri aynı yerlere geliyor şu an. Biz ne yapacağız? Buradaki amacımız ne?
Bir saniye. Bakın.
<gasps> Arkadaşlar kardan adam var.
Tamam gel gel. Burada nasıl bir şey yapacağımızı biliyorum.
Çok garip bir kardan.
Arkadaşlar özür dileriz ama yirmi dakika olmuş.
Arkadaşlar bunun part ikisini de çekeceğiz. Hemen yollarız.
Evet.
O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun.
Hadi gel.
Zaten bunu yollayıp sonra part ikiyi yollarız inşallah.
Evet. Direkten yollayacağız. Evet arkadaşlar bu videomuzdan da bu kadar olsun.
Arkadaşlar bu arada part iki önceden de gelebilir. Çaktırmayın.
Umarım videomuzu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.